Son of Durotan and Draka. An unbroken line of chieftains. And our people need a leader now, more than ever.
Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Neden tutmadığının bu yepyeni cilalı bölümünde yıllardır beklediğimiz, yollarını gözlediğimiz ve gösterime girdiğinde de nasılsa bizi tam olarak tatmin edememiş bir yapımla karşınıza çıktık. Yine karşınızda bizi çok fazla konuşturacak, çok fazla böyle kafa açacak bir program olacağını düşünüyorum ve hızlı bir şekilde konuya giriyorum. Benim jenerasyonum için Warcraft birazcık hayatımıza erken girdi diyebiliriz. Çünkü bilgisayar oyunlarında daha çok böyle patlama çatlama arayan bizim jenerasyon için real time strateji denen şey yabancı bir şey sayılırdı. Ama tabii o dönemler bizi böyle hafiften strateji türüne, yani böyle de arkadaşlar bir bölüm var höst gençler diyebilecek bir Age of serisi olduğu için çok da yabancılık çekmemiştik bu habitata ama Blizzard bize daha sevimli, daha sempatik bir yapıyla ensemizden yakaladı. İlk olarak 1994 yılında Warcraft Orcs and Humans'la hayatımıza girdi. Özellikle ülkemizdeki FRP takip eden abilerimizin büyük bir kısmını zaten kalbinden, canevinden vurmuştu Orcs and Humans'la. Hemen ertesi senede Warcraft 2 Tides of Darkness karşımıza çıktı. Yine bizim seriyi tanıdığımız bir dönem değildi. Çünkü o dönemler kısa şortlarla sokakta top oynuyorduk. Ya da işte bir konsol varsa evimizde, Sega konsolumuz varsa, PlayStation'ımız varsa, ne kadar çatara patarası bol oyun varsa onu oynuyorduk. Dolayısıyla bizim Warcraft'la tanış olmamız için önce bir StarCraft, sonra bir Red Alert eleğinden geçmiş olmamız gerekiyordu ki Warcraft 3 ile birlikte 2002 yılında artık bizim için bu ruhumuzu oyuna satma ritüeli ne yazık ki kaçınılmaz hale gelmişti. Özellikle ilk yumruk Reign of Chaos, ikinci yumruk da Frozen Throne olmuştu. Yani bizim için Warcraft dünyasını tanıma, oraya bağımlı olma süreci Warcraft 3 ile başlamıştı.
Yani biz böyle Cheryl ve Arthas geleneğinden gelen gençlerdik. Warcraft sonrasında bizim için geriye yönelik olarak keşfedilmesi gereken bir şey olmuştu. Fakat tabii ki burada altını çizmemiz gereken şey Blizzard'ın sinematikleriydi. Çünkü hem Diablo'da hem de Warcraft serisinde muazzam sinematiklerle bizi kendisine hayran bırakmıştı. Yani zaten ulan şunun filmini yapsalardan ziyade ulan zaten bu sinematikleri film gibi yapıyorlar, bari biraz daha uzun yapsalar da şöyle ferah ferah izlesek diyebileceğimiz bir habitat vardı karşımızda. Yani Warcraft'ın görsel anlamda muazzam bir epik dinamikleri olduğunu söylemek mümkündü. Ki asıl mesele zaten World of Warcraft'ta kopacaktı. Bütün bu real time strateji geleneğini devasa bir online oyuna taşımak aslında muazzam bir fikirdi ve gerçekten de hem bizim jenerasyonun hem de üst jenerasyonun böyle çoluğunun çocuğunun büyüme sürecini takip edememe, efendime söyleyeyim eşiyle arasını bozma, sosyal hayatı bitirme gibi, özellikle de kıtanın diğer tarafında, okyanusun öbür tarafındaki Asyalı oyunculardan çok fazla karşılık almış bir oyunun sinemaya uyarlanması zaten beklenen bir şeydi. Çünkü diğer medyumlarda sürekli olarak kendini var eden, işte kitaplarıyla, çizgi romanlarıyla kendisini sürekli var eden bir yapımdı. Fakat buradaki asıl soru, sinemaya taşınacak olan film tamamıyla animasyon bir film mi olacaktı yoksa live action bir film mi olacaktı sorusu vardı. Bu soru yıllarca böyle kafamızda dönüp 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 durdu. Yani bir gün o Warcraft filmi gelecek aga. O Warcraft filmini sinemada göreceğiz. Bu kadar, nokta dedik. Yıllarca da bunun geyiği döndü. Hem oyuncular arasında hem ana akım sinema takipçileri arasında derken bundan yıllar önce Comic Con'da bir ön gösterim yapıldı. Yani bomba gibi düştü. Vay ulan artık gerçekten de Warcraft filmi geliyormuş. Yani bu artık Silmarillion'un filmi gelecekmiş. Agadan çok daha fazla insanların gündemini meşgul eden bir içerikti ve Comic Con'a bu fragman düştüğünde herkes bir kalp krizi geçirdi ufak çaplı olarak. Fakat ne yazık ki o zaman daha filmin preprodüksiyon aşamasına bile geçilmediği öğrenildi ve yine böyle oyuncular yıkıldı. Yani acaba yapımcılar ortamı mı kokluyorlar, bizi mi trollüyorlar falan filan gibi bir takım paranoyakça yaklaşımlar devreye girdi. Ve nihayet günlerden bir gün dediler ki arkadaşlar gerçekten bakın bu sefer işin şakası yok. Warcraft'ı sinemaya uyarlıyoruz dediler ve hızlı bir şekilde projelendirilmeye gidildi. Çünkü Comic Con'daki o önden verilen o gaz oyuncularda artık hani tamam gaza geldiler ama artık yani gerçekten de filmi yapacak olsalar bu sefer yalancı çoban moduna girecekleri için artık yapımcılar da Blizzard'da bu olayı hızlı bir şekilde projelendirmek istedi. Daha öncesinde de belli başlı insanlar ilgilendiler. En önemli isimlerden biri Sam Raimi oldu. Sam Raimi uzun bir sürede odakta kaldı. Hatta Sam Raimi için resmen script de yazıldı ama ne yazık ki proje hayata geçirilemedi. Tabii ki işin daha da komik tarafı bu filmin haklarını ilk başta Uwe Boll almak istemiş. Uwe Boll'ü Bilenler bilir, bilmeyenler için şöyle ben de bir acı çekerek flashback yapmak isterim. İşte BloodRayne gibi, Far Cry gibi, Alone in the Dark gibi dönemin popüler oyunlarını her nasılsa sinemaya uyarlamayı başarmış, Almanya'daki bir bürokratik açıklıktan dolayı hem sürekli olarak berbat filmler çeken hem de bu berbat filmlerde işte Ray Liotta gibi, Ben Kingsley gibi isimleri oynatabilen manyak bir adam. Zaten bu tarihin, bu çağın Ed Wood'u olmayı hedeflemenin dışında filmlerini beğenmeyen sinema yazarlarını da ringe çağırıp dövmesiyle meşhur olan bir abimiz. Tabii ki şimdi bu abimiz birilerinin kapısını çalıyorsa orada bir sıkıntı var demektir. Uwe Boll ilk olarak Paul Sams'la konuşmuş. Tabii ki Paul Sams ivedilikle kendisine şutu çekmiş çünkü özellikle de demiş ki bu filmi senin yapmanı özellikle istemiyoruz. Çünkü hayranlar hani böyle Far Cry hayranları gibi ya da BloodRayne hayranları gibi değil. Gerçekten de Uzak Doğu'da Die Hard fanları var Warcraft'ın. Dolayısıyla boktan bir uyarlamanın şakası bile Warcraft'ın tamamen yok olması, hatta Blizzard'ın yerle bir olması anlamına gelebileceği için böyle hızlıca şutlamışlar geldiği yere Uwe Boll'ü ve tabii ki mantıklı olanı yapmışlar. Hani böyle bir gerçeklik yok. Böyle bir ihtimali bile böyle benim şu anda konuşurken tüylerimi bir ürpertti diyebilirim. Ve günlerden bir gün projenin ardına David Bowie'nin oğlu Duncan Jones geçiriliyor. Duncan Jones tabii ki ilk olarak The Moon'la popüler sinema arenasına gayet güzel bir giriş yapıyor. Hani minimal bir bilim kurguyu çok rahat, çok temiz bir şekilde perdeye taşıması adına zaten övgüleri daha ilk filmden topluyor. İkinci filmi Source Code'da da yüksek bütçeli sayılabilecek görece bir bilim kurgu filmini de perdeye taşıma konusunda çok büyük bir sıkıntı yaşamadığını cümle aleme kanıtlıyor. Fakat tabii ki buradaki sıkıntı çok da maksimal olmayacak iki filmin ardından bu kadar büyük bütçeli bir yapımı Duncan Jones'un kucağına emanet etmek büyük bir çatışmanın da aslında ayak seslerini getirecek. Çünkü filmin bütçesi 160 milyon dolar. Zaten minimum 120-130 milyon dolar bandından aşağı böyle bir filmi perdeye taşıyabilmek mümkün değil. 160 milyon dolar da tabii ki Duncan Jones gibi bir adamın o zamana kadar oynamış olduğu ligde yüksek bir meblağ. Yani böyle bir parayı yönetmek de kolay değil. Dolayısıyla filmin batacak mı çıkacak mı sorusu hem yapımcılar için hem de Duncan Jones için büyük bir tehdit ki Duncan Jones'un tabii ki talihsizliği bu filmin yapımına başladıktan kısa bir süre sonra karısının meme kanseri olduğunu öğreniyor ve ne yazık ki filmin prodüksiyon sürecinin sonlarına yaklaşırken de David Bowie babasını kaybediyor. Yani bir nevi Zack Snyder'ın Justice League serilerinin çekimi sırasında yaşamış olduğu talihsizliklere benzer bir talihsizlik yaşıyor. Tabii ki bunların ne kadar projelere yansıdığı tartışmalı. Çünkü Duncan Jones'un yapımcılar üzerindeki force'uyla Zack Snyder'ın yapımcılar üzerindeki force'u bir değil. Dolayısıyla Duncan Jones'un süreci yönetme konusunda tam olarak nasıl bir taktik uyguladığına dair hiçbir fikrimiz yok. Fakat günün sonunda film Amerika Birleşik Devletleri'nde yalnızca 47 milyon dolarlık bir getiri sağlıyor ki bu Net bir batış ama bu zamana kadar neden tutmadı bölümlerinde hiç karşılaşmadığımız benzersiz bir manzara var. O da şu ki film sadece Çin'de 225 milyon dolarlık bir gişe hasılatı elde ediyor ki bu da zaten doğrudan doğruya 160 milyon dolarlık harcamayı çıkaran bir meblağ ve totalde de 439 milyon dolarlık bir global hasılat elde ediyor. Şimdi 160 milyon dolardan 439 milyon dolar kazanmak yine muazzam bir başarı sayılabilir, değil mi? Ama buradaki başarının önemli bir kısmı da dağıtımcılarda. Çünkü Asya kanalında ve diğer dağıtım mecralarında dağıtımcıların da borusu öttüğü için hani yapımcıların genellikle ha ben kar ettim diyebilmeleri için Amerika'da parsayı toplamaları gerekiyor. Fakat burada pazar daha çok Çin'de olduğu için en büyük karı Çin'de getiriyor ki yani muazzam ötesi bir kardan bahsediyoruz Çin pazarı için ve aslına bakılacak olursa filmin net bir şekilde kar ettiğini, gişede kazandığını söyleyebiliriz. Fakat hiç kimse gişede kazanmış gibi davranmıyor. Yani Duncan Jones'un morali zaten hem yaşadıklarından dolayı hem de filmin Amerika pazarında çok az ilgi görmesinden dolayı düşük. Yapımcılar zaten Amerika pazarı için ayrı bir tanıtım süreci oluşturdukları için gayet memnuniyetsizler. Çünkü Amerika'ya bu atışı yapmak çok da mantıklı olmamış gibi görünüyor bir taraftan. Diğer taraftan da film temel olarak tabii ki oyunun fanatikleri tarafından beğenilmiyor. Sanırım kaynak aldığı metin sebebiyle olabilir. Yine de temelde orijinal dinamiklere sadık bir uyarlama çıkarılmaya çalışılmış ortaya ki filmin teknik ekibinin büyük bir kısmı zaten deli bir WoW oyuncuları takımından oluşuyor. Yani adamlar başka filmlerde bile aralarda şurada burada mesai saatleri dışında manyak gibi WoW oynayan tipler. Diğer taraftan film için özel olarak bir ork lehçesi oluşturuluyor ve film kendine kaynak olarak Christie Golden tarafından kaleme alınmış olan Rise of the Horde kitabını odakta tutuyor ve diğer taraftan da tabii ki destek olarak The Last Guardian kitabından güç alıyor. Burada tabii ki konsept anlamında ilk oyunun da etkisi var ama ilk oyunun etkisi net kötü orklar, net iyi insanlar gibi saçma sapan bir yönelim portresi çıkartmış. Tabii Duncan Jones bunu da kırmak için epey uğraşmış. Zaten filmin daha açılış sekansındaki o dövüş sahnesine baktığımızda bir yönetmen olarak Duncan Jones'un kimliğini filme yansıtmak için içten içe bir çaba sarf ettiğini, yani tabii ki yapımcılarla sürekli olarak kavga halinde miydi bilmiyoruz ama Duncan Jones gibi minimal bir gelenekten gelip de yükselen, eline ufak ufak yüksek projeler teslim edilen ki Warcraft'ın akıbeti Duncan Jones için çok da olumlu oldu diyemeyiz. Çünkü son olarak Netflix için projelendirilen Mute filminden de pek olumlu eleştiriler koparamadığını biliyoruz. Tabii diğer taraftan filmin Amerika gişesinin garanti olması için gösterim tarihini bile Erteliyorlar ki Aralık 2015 tarihinde vizyona girmesi gereken film o sıralar Star Wars Force Awakens vizyona girdiği için 2016 yılının Mayıs ayına kadar erteleniyor. Yani hem open season olacak hem de karşısında kendisiyle yarışabilecek bir blockbuster olmayacak, olmayacak da olmayacak. Yani bütün ekosistemi kontrol etmeye çalışmışlar resmen doğru düzgün bir gişe koparabilmek için ama ne yazık ki buradaki bu üç kağıtlarda Amerika gişesine çok büyük katkı sağlayamamış. Ama diğer taraftan diyoruz ya, Çin'de tabii film aldı başını yürüdü diye 8,5 milyon dolar ile Çin'deki en büyük gece açılışı rekorunu kırdı ve hali hazırda da elinde tutmakta. Peki filmin casting durumuna bakacak olursak, dedik ya biz böyle Artraslı Martraslı Terrell'lı ki benim favori karakterimdi kendisi Ork cenahından, o serinin 3. oyunda karizmasını konuşturmakla birlikte bizde basılan Büyük Şef kitabının da ana karakteriydi aynı zamanda. Fakat biz burada daha çok Lothar'lı, Medivh'li ve Black Hand'li bir hikaye göreceğimize dair çıtlatılan bilgiler vardı. Tabii karşımıza Travis Fimmel çıktı. Benim pek de ısınabildiğim bir karakter olmamakla birlikte tabii ki Ragnar'ı artık ondan bağımsız düşünemiyoruz. Hatta belki Ragnar bu adamın üzerine o kadar yapıştı ki bunu başka herhangi bir rolde görünce ciddiye alamıyor olabiliriz. Dolayısıyla Lothar karakteri bizi çok fazla çekmedi. Yani onda bir Artras'ın karizmasını tabii ki görebilmek mümkün değildi. Lothar zaten biz görselleştirme bakımından hikayenin erken dönemlerine denk geldiği için benim açımdan en azından etkileyici bir karakter değildi. Yani bir Medivh gibi değildi ki. Medivh'in Ben Foster'a teslim edilmiş olması gayet akıllıca bir tercihti. Her ne kadar fiziki anlamda bizde böyle bir Medivh çağrışımı oluşturmasa da Ben Foster'ın yeteneği burada kendisini parlatmayı başardı. Tabii ki bizim kült aktörümüz, her nerede görünürse görünsün böyle gözlerimizi ışıldatan Clancy Brown'u da Black Hand olarak gördük filmde. Yani böyle castingde çok büyük saçmalıklar yoktu ama gerçekten de bütün bu castingi taşıyacak, sırtlayıp götürebilecek bir böyle oyun değiştirici, lider bir oyuncu yoktu diyelim. Yani gerçekten de bir Aragorn gibi mesela bizi alacak, sürükleyecek, götürecek böyle bir dip hikayesine sahip ve gerçekten de bütün o epik duyguyu böyle zangır zangır dişlerimizi takırdata takırdata hissettirecek karizmada bir karakterin olmaması film için şunu diyebiliriz. Evet, iyi oyuncular vardı ama takım kaptanı sanki böyle çok da fazla oyunu taşıyabilecek kalibrede değildi yani. Benim izlenimim en azından bu oldu filme dair. Duncan Jones yine de uzun süre Warcraft'ın peşini bırakmak istemedi. Hatta 2018 yılında serinin ikinci oyunu olan Warcraft 2 Tides of Darkness'tan uyarlanacak yeni bir filmle ilgilendiğini defaatle tekrarladı. Fakat 2018'in sonlarına doğru ne yazık ki bu seriye dair şanslarını kaybetmek üzere olduğunu belirtti ki 2020 yılında da Legendary Pictures yeni bir Warcraft filmi geliştirmeye başladığını, belli adımlar atıldığını belirtti ama tabii ki Blizzard cephesinde de biliyorsunuz ki işler çok hızlı yürümüyor. Yani geçtiğimiz aylarda bir Diablo 4 geldi ve delirdik hepimiz. Fakat oyunun başında belli bir süre geçirdikten sonra ulan bir şeyleri çok uzun bir süre beklemekten kaynaklı o heyecanın tüketilebilirliğini gördük. Belki Warcraft'ın sinema filminde de olan buydu. Yani insanlar o kadar uzun süredir Warcraft filmi bekliyordu ki sinemada bütün karakterlerin, kafasındaki karakterlerin taşınmasını bekliyordu ve bunu kaldırabilecek güçlü bir epik çatı olmasını bekliyordu. Warcraft filmi bunu büyük oranda veremedi. Ya da şöyle söyleyeyim, Warcraft filmi belki bundan 15 yıl önce izlemiş olsaydık, bütün bu fantastik dünyaların hayatımıza bu kadar taarruz etmediği bir dönemde bir epik fantazi örneği olarak izleyebilmiş olsaydık değeri çok daha farklı olacaktı. Ama bugün ne yazık ki kodları birbirine çok benzeyen pek çok epik filmden kendini ayırabilecek bambaşka bir özelliği, kendisini böyle parlatabilecek ayrıksı bir yanı yoktu filmin. Yani film kötü değildi de yeterince iyi olmaması kötüydü. Yani Warcraft'ın etiketine, Warcraft'ın yaratmış olduğu beklentiye ya da Warcraft'ın oyuncular üzerindeki hipnotik etkisine çok da fazla oynamayan, çok da fazla yürümeyen, çok da fazla izleyiciye sinematik anlar vaat etmeyen bir epik fantazi örneği vardı karşımızda. Yani son tahlilde söyleyebileceğim şudur. Blizzard zaten muazzam anlar, muazzam sinematik şaheserler yaratma konusunda lider bir oyun firması. Bunu en son piyasaya sürülen Diablo oyununun sinematiklerinde de gördük. Yani gerçekten de insanın içini kıpır kıpır eden, kıpır kıpır etmek doğru olmadı ama gerçekten de insana sinemasal bir haz veren sinematiklere sahip. Bu Warcraft için de geçerli, World of Warcraft'ın tanıtım filmleri için de geçerliydi. Dolayısıyla bu kadar sinematik, bu kadar güçlü anlatımı olan, bu kadar etkileyici mizansenlerle hayatımıza sokulmuş olan bir yapımın sinema uyarlamasının biraz daha en azından bu sinematiklerin gücüne, bu sinematiklerin o gazına yaklaşabilmesini isterdik. Fakat video oyun uyarlamalarının büyük bir çoğunluğunun makus talihinden Warcraft'ta nasibini almış oldu. Evet arkadaşlar, bugün Retroville'de rakamsal olarak tutmuş, beklenti olarak tutmamış, öngörü olarak tutmamış garip bir video oyunu uyarlaması olan Warcraft'ı sanki böyle tek atımlık barut gibi kalacakmış gibi, yani sanırım uzun yıllar Warcraft izleyemeyecekmiş gibi bir his var içimde. Uzun yıllar Warcraft izlememek beni üzer mi onu da bilmiyorum. Fakat böyle garip bir uyarlamanın yükte ağır, pahada hafif de değil ama böyle hafifcene bir epik fantazi örneğini gördük. Bu arada sizler için ufacık tefecik bir trivial bilgi daha vereyim. Lothar karakterine hayat veren ve kalplerin Ragnar'ı olan Travis Fimmel bu filmde anlaşma sağlamadan önce Warcraft hakkında hiçbir şey duymamış. Yani bu da çok ilginç. Arkadaş bu arada bence gerçekten de bir Viking, çünkü bunun için adamın dünyada yaşamıyor olması lazım. Yani Sağır Sultan'ın duyduğu bir şeyi bu zamana kadar duymamış olması gerçekten de mağaradan Vikinglerle birlikte çıkmış olma ihtimali çok yüksek olabilir Travis Fimmel'ın. Muazzam görsellerini, özellikle orkların muazzam tasarımlarını çok fazla dile getiremedim burada. Yani filmin tutmama özellikleri üzerinde o kadar durduk ki filmin güzel yanlarını çok fazla dilime getiremedim. Bunun için de kusura bakmayın diyorum sizlere. Neticede programın adı Neden Tutmadı? Biz de programın tutamaması üzerine, ki bizim programı izleyen Warcraft hayranları varsa, şimdi çok da fazla pot da kırmak istemiyorum. Dayak da yemek istemiyorum Warcraft yüzünden. O yüzden programı burada kapatmanın uygun olacağını düşünüyorum. Bir sonraki Neden Tutmadı programında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.
Line of chieftains, and our people need a leader now, more than ever.